Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti 47. bölümde gene heyecan dolu bir bölüm olacak. Alev gördüğünüz gibi Pembe yüzünden hapse girdi ve çıkarken Abdullah asla affetmeyecek ve annesinin evine geri dönmeye karar verecek. Pembe bu durumdan oldukça mutlu olacak. Alev çok üzülecek. Duruma dayanamayan Abdullah Bey kalp krizi geçirecek ve yerde yağlı bir şekilde Fatih ve Ömer Bey onu bulacak. Durumlar biraz kötüye gidecek çünkü Ömer de yeni bir aşka başlayacak. Kıvılcım da Ertuğrul'la başlayacak. Ancak ne Ertuğrul'la Kıvılcım evlenecek ne de Ömer başka biriyle mutlu olacak. Tekrardan birlikte barışacaklar. Abdullah Bey ise ailesinin yaptığı, bir yandan da Alev'in yaptıkları gidişiyle birlikte tamamen üzüntüden kalp krizi geçirecek ve ölmeyecek ancak yoğun bakıma kaldırılacak ve tedavi görecek. Kızılcık Şerbeti 19 Ocak Cuma günü saat 8'de Show TV ekranlarında olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.